Arkadaşlar şu anda Kaynaşlı'ya doğru ilerliyoruz. Bu sefer Kaynaşlı otobanlarından gireceğiz. Çünkü şehir merkezindeydim ben. Buradan devam ettiğim için hiç aşağıya dolanmadan Düzce otogar girişleri de birazcık uzun olduğu için ben direkt buradan Kaynaşlı girişlerinden çıkacağım. Daha önce Kaynaşlı girişlerine çıkış yaparken bir video çekmemiştik herhalde. Size Düzce'nin Kaynaşlı girişlerini de göstermiş olacağım. Şimdi Abant'a doğru bu şekilde devam ediyoruz. Bolu Dağı'ndan gitmeyeceğim. Bolu Dağı birazcık şimdi hem kalabalık olabilir diye düşünüyorum. Hem de pazar olduğu için milletin o tarafa doğru bir akım var çünkü bugün. Havalar iyi olduğu için şu anda hala da. Ondan dolayı ben yine otobandan gideceğim. Oradan Abant gişelerinden çıkıp Abant'a doğru oradan çıkacağız yola. Bakalım, devam ediyoruz. Evet, şu anda buradan Kaynaşlı gişelerine bağlanıyoruz. Burası daha hemen kısa, direkt otobana bağlanan bir yer. Düzce otogar gişeleri birazcık uzun, çok böyle dolambaçlı olduğu için ben ya burayı tercih ediyorum ya da Gölek gişelerini tercih ediyorum. Yani sadece otogara falan gideceksen mesela direkt anca Düzce gişelerini öyle tercih ediyorum. Burası hemen rahat, şimdi direkt mesela otobana bağlanacağız. Evet, şu anda gişelerden geçiyoruz ve Bolu Ankara yönüne doğru çıkışa girdik. Evet, şu anda bir 20-25 dakikaya falan herhalde Abant gişelerinden çıkmış olur. Şu anda mesela saat 13.29, saat 1.30 herhalde 1.45, 1.50 gibi Abant gişelerinden çıkmış olur. Daha erken de çıkabilir, yolun durumuna bağlı. Ona bakacağız. Evet, sonbaharın etkisini hala buralarda görebiliyoruz. Şu ağaçların renklerinden zaten size drone görüntüleri de alacağım yukarıdan. Şimdi Abant yoluna girince orada böyle renklerin uyumları, şeyleri olsun daha iyi gözüküyor. Burada çok belli olmuyor şu anda. Biz şu anda Bolu Dağı'na doğru çıkıyoruz. Ford Kuga Bolu Dağı'nda güzel performans gösteriyor. Gayet stabil bir şekilde 8. viteste 2300 devir falan çıkış yapıyoruz. Gayet rahat, sıkıntı yok. Evet arkadaşlar, Abant gişelerinden geçmemiz şu anda saat 13.40. 10 dakika falan sürdü. Şu an Abant gişelerinden çıkıyoruz. Bir 20 dakika falan da buradan Abant'ın Milli Park olan Abant Gölü'nün olduğu yer sürer büyük ihtimal. Çünkü o yollar çok bu kadar iyi değil. Burası kadar iyi değil. Ondan dolayı birazcık virajlı yollar hem biraz da kalabalık olacağını düşünüyorum. Pazar ve havanın da iyi olması sebebiyle. Bakalım, yollara bakacağız. Evet arkadaşlar, şu anda Abant yoluna girmiş bulunmaktayız. Yaklaşık olarak bir 22 kilometre falan gibi bir yolumuz var. Ama yollar hep böyle tek geliş gidişli olduğu için birazcık daha uzun sürüyor. Bakalım. Yine yollarda da giderken güzel yerler olursa size oradan drone görüntüleri de alacağım.
Drone'la da yukarıdan bir çekim yapacağız. Hem yukarıdan görüntüsü, şu an sonbahar mevsimi, yaklaşık kışa yaklaşıyoruz işte. Şu anda yapraklarında turuncu olduğu zamanda çok daha güzel duruyor. Bakalım, size güzel görüntüler çıkarmaya çalışacağım. Umarım keyif alırsınız. Arkadaşlar şu anda Abant gişelerine giriş yapıyoruz. Bundan sonra drone görüntülere devam ederiz. Buradan HGS ile geçiş yapacağız. Epey de kalabalık bir yer. Bakalım.
Evet arkadaşlar, çekimlerimizi tamamladık. Drone çekimlerimizi tamamladık. Şimdi Abant'tan çıktık. Tekrardan Düzce'ye doğru devam ediyoruz. Şu anda saatimiz 14.53. Herhalde saat 3.30 gibi falan ben Çilimli'de olmuş olurum. O şekilde devam ediyoruz. Dediğim gibi drone çekimlerimi de tamamladık. Size ufak tefek görüntüler almaya çalıştım. Güzel görüntüler çıkarmaya çalıştım. Sonbahar mevsiminin son artık demleri bunlar. Havaların birazcık da artık soğumaya başladı. Yaklaşık herhalde bir 2-3 haftaya falan da karlar yağmaya başlar. Kar yağmaya başladığı zaman da yine ilk karda buraya Abant'a gelmeye çalışacağım. Size ilk kar videosunu burada çekmeye çalışacağım. İyi olursa havalar yine aynı şekilde drone görüntüleriyle birlikte bir çekim yapmaya çalışacağım arkadaşlar. Güzel görüntüler, güzel videolar çıkarmaya çalışacağım. Zaten YouTube'a tekrardan dediğim gibi düzenli bir şekilde video atmaya başladım. Umarım YouTube'da tekrardan güzel bir yerlere ulaşmayı hedefliyorum. Elimden geldiğince YouTube'u boş bırakmamaya çalışacağım. Çünkü seviyorum video çekmeyi, video anlatmayı, böyle size yeni yerler göstermeyi, kendim de aynı şekilde dediğim gibi çekim yapmayı seviyorum. Bunları sizinle hayatımın herhangi bir bölümünde vlog olsun, işte günlük hayat olsun veya yaptığımız şeyler olsun, sizlerle bunları paylaşmayı seviyorum. Sizlerin de bunu sevdiğini düşünüyorum. Çünkü izlenmeler fena değil. İzleniyor yine. Abonelerden gelen izleyiciler sayıları daha az olsa da Dışarıdan izleyici sayıları biraz daha fazla oluyor genelde. Her kanalda böyle olur zaten de. Genelde abone olan kullanıcılar daha az izleyip dışarıdan izleyiciler daha fazla olur. Dışarıdan izleyicilerin de aynı şekilde kanala abone olmayı, videoyu beğendiyse videoyu like atmayı unutmayın arkadaşlar. Umarım videoların devamları gelecek. Seri bir şekilde haftalık, güncel, istikrarlı bir şekilde video atmaya devam edeceğim. Sizler de bana destek olmayı unutmayın. Şimdilik hoşça kalın, sağlıkla kalın.